Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bir önceki mektubun devamını okuyacağız inşallah. Yani İmam Rabbani Kuddise Sirruhu'nun Şia'ya bakışıyla ilgili olan bir mektup okuyorduk. sekseninci mektup birinci ciltten. Orada kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Şimdi en son Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun takiye yaptığını söylüyorlar. Bu tabii ki Hazreti Ali'ye yakıştırılacak bir şey asla değil. Biz bunu kabul etmeyiz. Ama mesele orada bitmiyor. Meselenin devamı da var. Nasıl mı? Bakınız İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu meseleyi nasıl devam ettiriyor. Onu söyledi. Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya kerremallahu vecehehu'ya takiye yakıştırmasının olamayacağını söyledi. Hadi diyelim. Şöyle incevvezne tukate. Hazreti Ali radıyallahu anhu hakkında olmaz, asla olmaz. Fi hakkı esedillahi ala sebili fardil muhal diyor zaten İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Muhali farz edelim. Farz-ı muhal ne demek? Asla olmayacak bir şey olacakmış gibi varsayalım. Allah'ın aslanı hakkında üç halifeye karşı takiye uyguladı. otuz seneye yakın bir zaman. Bu farz-ı muhaldir. Asla olamaz bu. Ama farz edelim ki oldu. Hadi öyle kabul edelim. Mâzâ yekulûn? Ne diyeceksiniz Allah aşkına? Fi tazîm Resulillâhi sallallahu aleyhi ve sellem lil hulefâi selâseti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üç halifeye tazimi saygısı hakkında ne diyeceksiniz? Haşa ve kella. Orada da takiye ifadesini kullanabilir misiniz? Ve tevkirihi yahum. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onlara saygı göstermesine, üç halifeye saygı göstermesine ne diyeceksiniz? Hangi ifadeyi kullanacaksınız? Hem de minel iptida ilel intiha, başından sonuna kadar hep Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara saygı gösterdi. Saygı duydu yani onlara. Gayretlerine saygı duydu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buna ne diyeceksiniz? Ama evvela şunu söyleyelim. فَاِنَّهُ لَا مَسَاغَ ف۪يهِ لِلتُّقَاتِ. Burada takiye yapma, yani kalbinde olanın tam zıttını görüntü olarak dışarıdan sergileme. Yani kalbinde buğz var ama dışarıdan seviyormuş gibi görünüyor. Haşa ve kella. Burada yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üç halifeye göstermiş olduğu tazim ve göstermiş olduğu saygıya dair asla bir cevaz imkanı söz konusu olamaz.
Niye? لَنَّ tebliğ mâ huvel hak vacibun alel rasûl. Çünkü hak olanı tebliğ etmek Resul'e vaciptir. Onu illa yapacak. Ve tecviz-i tukati hunak. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında takiye caizdir demek, bunu caiz olarak görmek, encerru ile zendekati, dinsizliğe götürür bu. Bunun başka manası yoktur. Kâle Allah Teala, zira Allah Teala buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhar rasûlü belliğ mâ unzile ileyke. Ey Resul, sana indirileni tebliğ et. İnsanlara ulaştır, aktar, bildir, hem de olduğu gibi. Men Rabbik, Rabbinden sana indirilen ne varsa hepsini insanlara ulaştır. Fellem tef'al fema bellagte risalete. Eğer bu işi yapmazsan, yani sana Allah katından, Rabbinden indirileni insanlara ulaştırmazsan, mesajını vermiş olamazsın, tebliğ yapmış olamazsın. Durum böyle iken Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme böyle buyuruyorken nasıl denilebilir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç halifeye takiye yapmıştı? Bunu diyen mi var? Elbette yok. Ama yok ise o zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üç halifeye olan saygısını aynı şekilde ben de, sen de, o da, şu da, bu da tüm Müslümanlar göstermek zorundadır. Sonuç bu çıkar. Kâlel küffâr, bakınız kafirler ne diyorlardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında? İnne Muhammeden, hiç şüphe yok ki Muhammed yuzhiru minel vahiy, vahiyden aşikar ediyor. Ma yuvafıkuhu, kendisine muvafık olan ne varsa onu söylüyor. Ve yuhfi minhu ma yuhalifu. Kendisine muhalif olan ne varsa vahiyden onu da gizliyor. E kafirler böyle diyordu ya. Bu ifadeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında kullanan kafirlerdir. Ne diyorlar? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine gelen vahiyden ha durumuna muvafık olan ne varsa onu alıyor, anlatıyor insanlara. Ama kendine aykırı, muhalif düşen ne varsa onu örtüyor, gizliyor, göstermiyor, söylemiyor. Haşa ve kella. Kafirler böyle diyorlardı. Ve minel mukarrar, sabit olan şeylerdendir ki enne takdiren nebiyyi alel hata gayru caizin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hata üzere suskun kalması asla caiz değildir. Yani bir şey, bir hata üzere Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem suskun kalacak ha, böyle bir şey olamaz. Efendimiz'i böyle bir noktada sabitlemek asla caiz değildir. Ve illa yoksa yetetarrakul halelu ila şeriatı. Yahu şeriatına halel gelir yahu. O zaman getirdiği şeriatta eksiklik var der insanlar.
Peygamber Allah'tan aldığı ne varsa olduğu gibi nakleder. Her inanan da buna böyle inanır. Bunun aksi söz konusu değil. Şimdi gelelim sonuca. فَاِذَا لَمْ يَصْدُرْ مِنْهُ sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sadır olmayınca hilâfı tazimil hulefâ-i telâseti, üç halifeye tazim noktasında bir muhalefet söz konusu olmayınca ve lem yazhar mâ yunafi tevkîrahum, o üç halifeye saygı göstermeye aykırı bir şey Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den zuhur etmeyince, aşikar olmayınca, ortaya çıkmayınca ulime enne tazimehu ve tevkirahu sallallahu aleyhi ve sellem iyyahum, bilinmiş oldu ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tazim ve sevgi göstermesi, saygı göstermesi, ihtiramda bulunması ashaba, üç halifeye masunun anil hatai, hatadan korunmuştur. Ve mahfuzun anil zevali, yok olup gitmekten muhafaza edilmiştir. Şimdi İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bunu ekledikten sonra diyor ki ve nerci' ila aslil kelam. Asıl sözümüze dönelim. Ve nübeyyin cevabı i'tirazihim. Onların itirazlarına cevabı da beyan edelim. Yani şüphetehum ha. Onların şüphelerini de beyan edelim. Avdaha mimma sebak. Geçenden daha açık olarak ve enkaha, daha düzgün olarak. Fenekul. Biz diyoruz ki İnne mutabaate cemi'il ashab. Ashabın tamamına tabi olmak vacibetun fi usulü din. Dinin asılları noktasında vaciptir, zorunludur, gereklidir. Fe innehu la ihtilafe beynehum. Zira ashab arasında ihtilaf söz konusu değildir. Fil usul. Asıl meselelerde, itikadi meselede bir ihtilaf söz konusu değildir. Ve innema ihtilafuhum. Onların ihtilafı, ashab arasında olan ihtilaf fil furu'i fakat, sadece fer'i meselelerdedir. Ana meselelerde bir ihtilaf söz konusu değil yahu. Fellezî yat'anu fî ba'dihim. Hani birileri, birisi çıkıp da ashabın bir kısmı hakkında, hakkında ileri geri konuşursa, ashaba dil uzatırsa, onları karalamaya kalkışırsa فَهُوَ مَحْرُومٌ مِنْ مُتَابَعَةِ جَمِيعِهِمْ. Onların hepsine tabi olmaktan o adam mahrumdur. Öyle yalandan kendisini ben ashaba tabiyim, ashaba tabiiz. Bırakın onları. Değil mi ki ashabı tenkit ediyorsun? Öyleyse hele hele üç halife gibi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başından sonuna kadar saygı gösterdiği üç halifeye saygı göstermiyorsun. Senin ashaba saygın yok. Bir sefer onu öyle tespit edelim.
Ve kelimetül ashab, sahabenin sözleri ve inkânet fî nefsihâ muttefikaten, haddi zatında uyumlu olsalar da ve lakin şuumul inkar li ekabiri din, fakat dinin büyüklerini inkar uğursuzluğu yuhricuha minel ittifaki ilel ihtilaf. Ashabın sözlerini bir bütün olmaktan ihtilaflı olmaya çıkarıyor. Çünkü sen bu ashab içerisinde o büyük olan zatları, kabul gören zatları ki biraz sonra İmam Rabbani Kuddise Sirruhu bu noktada da konuşacak. Yani Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anhu'yu, Hazreti Ömerül Faruk radıyallahu anhu'yu, Hazreti Osman radıyallahu anhu'yu, sen o büyükleri inkar edeceksin de ondan sonra ashaba tabi olmaktan bahsediyor. Böyle bir şey yok. Bel yecurru inkarul kail, bilakis çeker. Ne inkarul kail, söyleyeni inkar etmek, la inkaril makul, söylediğini inkara götürür. Allah muhafaza, dinin asıllarında da inkara kayarsın o zaman. Reydan ayrıca inne mübelliği eşşeriati, şeriatı bize tebliğ edenler. Kim Allah aşkına bize şeriatı tebliğ etti? Şeriatı bize kim ulaştırdı? Cemi'ul ashab, ashabın tamamı. Kemamer, nitekim bunu birinci bölümde de anlattık. Niye? Lennel ashabe kullehum. Çünkü ashabın tamamı udulun, adil kişilerdir. Ve belaga min kulli vahidin şey'un mine şeriatı ileyna. Onların her birinden şeriattan bir şey bize ulaştı. Ve kezalike cema'u. Aynı şekilde yine o ashab cem ettiler, topladılar. El Kur'an'e, Kur'an'ı topladılar. Nasıl topladılar? Ahde min kulli vahidin minhum ayeten fema fevkaha. Ashabtan her birinden bir veya daha fazla ayet alarak Kur'an'ı cem ettiler. Elimizdeki Kur'an o Kur'an. Ve inkarul bazı inkarun li mubelliği el Kur'ani. Öyleyse ashabtan bir kısmını inkar, Kur'an'ı tebliğ edenleri inkardır yahu. Şu halde felâ yetehakkaku, gerçekleşmez. El ityan bi cemî'i şeriatı. Şeriatın bütününü yerine getirme gerçekleşmez. Ve hakkıl münkir, ashabın bir kısmını inkar eden var ya, o şeriatın bütününü yerine getiremez. O onun hakkında şeriatın bütününü yaşama tahakkuk etmez, gerçekleşmez. Fe keyfen necatü vel felah. Öyleyse kurtuluş, felaha erme nasıl olacak? Dinin bir kısmını yaşamakla kurtuluş oluyor mu? Kâle Allah Teala, Allah Teala buyuruyor. Tabi inanarak ha, inanmıyor diğer kısmına, o şekilde o anlamda düşünün bunu. Allah Teala buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Efetu'minune bi ba'dil kitabi ve tekfurune bi ba'd. Siz kitabın, Kur'an'ın bir kısmına inanıyor, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz?
Ya elayete. Ma enna nekul. Artı şunu da söylüyoruz. İnne cami'al Kur'an, Kur'an'ı cem eden, toplayan Osman. Hazreti Osman'dır. Bel Ebu Bekir es-Sıddık'u. Bilakis hatta Ebu Bekir Sıddık'tır. Ve Ömer'u el-Faruk'u, Ömer'ül Faruk'tur. Radıyallahu anhu. Öyleyse feyenbagi teemmülü ve tefekkür. Düşünmek lazım. Derin fikretmek lazım. Fe inne inkâra haulâ kabir. Bu büyük zatları inkar, ashabtan, ashabın en büyükleri olan bu zatları inkar, üç halifeyi inkar, yencerru ilâ inkâril Kur'âni fil hakika. Gerçekte Kur'an'ı inkara çeker götürür adamı yahu. Riyazen billahi subhanehu minhu. Bundan noksan sıfatlardan münezzeh kemal sıfatlarla muttasıf olan Allah'a sığınırız. Se'ele şahsun müçtehide ehli teşeyyü'i, yani fi za'mihi. Bir şahıs Şia'dan müçtehit olan, yani kendi kanaatlarına göre müçtehit olan bir, bir içine soruyor bir şahıs. Şia'dan olan bir müçtehide, kendi kanaatlarına göre müçtehit, ona soruyor. Ne soruyor? Ennel Kur'ane cema'ahu Osman. Kur'an'ı Hazreti Osman cem etti. Fema itikaduke fi hakkı hazel Kur'an. Bu Kur'an hakkında senin inancın nedir diye soruyor ona. Bakınız, o kendilerinin müçtehit diye inanmış olduğu Şii kişi ne diyor? Şia'dan kişi ne diyor? Fekal la aral maslahate fi inkarihi. Onu inkar etmekte hiçbir fayda görmüyorum diyor. Niye? Fe inne bi inkarihi yenhedimu eddinu. Çünkü onun inkarıyla din yıkılır yahu diyor. Bir tamam bütünüyle din yıkılır. Ve aydan ayrıca innel akile la yücevvizu. Bitti o. Cevabı bu. Ve aydan ayrıca innel akile la yücevvizu. Akıllı kişi caiz kılmaz, caiz görmez. Neyi? İçtima ashab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ala emrin batılin. Batıl olan bir iş üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin bir araya gelmesini sağlıklı bir akıl caiz görmez. Kable mururi yevmin min rihletihi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal ettiği gün, ki biraz sonra söyleyecek, otuz üç bin kişiydi ashab. Onların hepsi Hazreti Ebubekir Sıddık'ın hilafeti üzerine, halifeliği üzerine ittifak ettiler. Allah aşkına söyler misiniz? Sağlıklı bir akıl, o kadar insanın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal ettiği günde batıl üzere ittifak etmeleri mümkün müdür yahu? Bunu hiçbir akıl kabul etmez. Ve minel mukarrar, sabit şeylerdendir ki enne ashab-ı Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı kanu yevme rihletihi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal ettiği günde idiler. Ne kadar mı? Miktara selasin ve selasine elfen. otuz üç bin kişi idiler yahu.
Ve bâya'a kulluhum, o otuz üç bin kişinin hepsi ne yaptılar? Es-Sıddîkal Ekber. Sıddık-ı Ekber'e. Hazreti Ebubekir Sıddık'a biat ettiler. Bittav'i. Öyle baskıyla değil ha. Gönüllü olarak. Vel ihtiyar. Kendi tercihleriyle bunu yaptılar. Kimse baskı kurmadı üzerlerinde. Ve ictimâ cemî'i ashâb-ı Resulillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabının hepsinin bir araya gelmesi. Fi tilkel haleti, böyle bir durumda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal etmiş. O gün hepsi bir araya geliyorlar. Ala dalalet, sapıklık üzere. Böyle bir şey olabilir mi ya? Min cümletil muhalat. Muhal şeyler cümlesindendir. Böyle bir şey muhaldir. Akıl bunu asla caiz görmez. Biri bunu caiz görüyorsa onda sorun var. Aklında sorun var. Vakat kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. La yectemi'u ümmeti ala dalale. Benim ümmetim sapıklık üzere cem olmaz, bir araya gelmez, toplanmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahirete irtihal etmiş o gün otuz üç bin sahabi Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'ya biat ediyor. Hiçbir baskı altında kalmadan gönüllü olarak biat ediyor ve diyeceğiz ki şimdi bunlar sapıklık üzere cem oldular. Sapıklık üzere bir araya geldiler. Haşa ve kella. Böyle bir şey olmaz. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözü de bunu ifade ediyor. Ha, diyeceksiniz ki Hazreti Ali'nin biatı daha sonra olmuştur. O gün olmadı. E onun da gerekçesini açıklayalım diyor İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. Ve teahhuru Ali'in kerremallahu vecheh. Hazreti Ali kerremallahu vecehu'nun biat noktasında geri kalması, yani minel biati fil iptida, o iptidada yapılan, o gün yapılan biattan geri kalması leyse illa li'ademi davetihim iyyâhu ilel meşveret. Meşvereye Hazreti Ali çağırmamalarından dolayı gecikmiştir. Kema kâle bi nefsihi. Nitekim Hazreti Ali kendisi de söylüyor. Kerremallahu veceh. Ne diyor? Ma gadibna illa li teahhurina anil meşveret. Bizim kızgınlığımız sadece meşvereden geri bırakılmamız sebebiyledir. Başka bir sebeple değildir. Ve illa yoksa Hazreti Ali diyor buna ha. Lenâlemu, biz biliyoruz ya. Neyi? Enne Ebu Bekir'in hayrun minna. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu bizden hayırlıdır. Biz bunu biliyoruz. Bizim kızgınlığımız sadece meşvereye çağrıl, çağrılmayıp geri bırakılmamızdır. Peki Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun meşvereye çağrılma noktasında geri bırakılması niye olmuştur? Onun da bir gerekçesi var. Nedir o?
Ve ademu davetihim iyyahu. Bak ashabın onu davet etmemesi. Neye? Meşvereye. Mümkün en yekune. Şundan dolayı olması mümkündür. Neden dolayı? Mebniyen ala maslahatin. Bir maslahata, bir menfaata dayalıdır, mebnidir. Ne gibi mesela? Keteselliyeti ehlil beyt bi ku'udihi indehunne. Hazreti Ali'nin onların yanında oturarak, Ehl-i Beyt'ten olduğu için onların yanında oturarak onları teselli etmesi söz konusuydu. Ondan dolayı çağrılmadı. Fi satmetil ula, ilk o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihal ettiğinde insanlar elbette bir şok yaşadılar. Ehl-i Beyt onu daha şiddetli olarak yaşadı. İşte o satme-i ula, yani ilk şokta, musibeti, musibetin ilk şokunda onları teselli etsin diye Hazreti Ali çağrılmadı. Ev nahve zalik veya bunun emsal başka gerekçelerde ileri sürülebilir. Vel ihtilaful vaki'u beynel ashabi. Ashab arasında vakı olan ihtilafa gelelim. Leyse menşe'uhu. Evvela şu tespiti yapalım ha. Bu konuda İmam Rabbani Kuddise Sirru'nun başka mektupları da var. Şimdi ashab arasında vakı olan o münazalar, o tartışmalar var ya, leyse menşe'u onların kaynağı değil ha. Ne değil? El heven nefsaniyyu. Nefse ait arzu ve istekler değil. Yanlış arzu ve istekler değildir. Niye? Fenne nufusehum. Çünkü ashabın nefisleri kad tezekket, arınmıştır. Ve tehallasat, kurtulmuştur. Neden? Minen tekun emmareten bissû, kötüyü emreder olmaktan kurtulmuştur ya. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu başka bir mektubunda ashabı anlatırken, onların kadro kıymetini vurgula, vurgularken, ashabtan sonraki tabi'in döneminde en kıymetli olan Veysel Karani'dir der İmam Rabbani Kuddise Sirruhu. O bile ashabtan en alt derecede seviyede bulunan Hazreti Vahşi'nin, Hazreti Hamza'nın katilidir biliyorsunuz ama ashabtandır. Başımızın tacıdır yani bu açıdan. Onun atının burnuna kaçan toz kadar olamaz. Bunun manası nedir biliyor musunuz? Ashab nefsini tezkiye etmiştir. Dolayısıyla bir meselede ihtilafı varsa tamamen dini kaygıdan dolayıdır. Başka bir gerekçesi olamaz. Nefsin arzu ve isteklerine dayalı olan bir kaygı değildir veya bir tartışma değildir veya bir mücadele asla değildir. Ve sarat mutmainneten, onlar nefisleri mutmainne oldu ya. Ve kânet ehvâhum tabi'aten lişşeriati. Onların nefis, nefislerinin arzu istekleri var ya artık şeriata tabi oldu. Mutmainne olan nefisteki özellik de zaten budur.
Bel kâne mebnâhu. Bilakis ashab arasındaki ihtilafın mebnası dayanağı alel içtihadi. İçtihada dayalıdır ve i'lâ'il hakkı, hakkı yüceltmeye dayalıdır. Dolayısıyla biz içtihat meselesi devreye girdiği zaman müçtehitler arasında da söyleriz bunu. Ashabtaki müçtehitler değil. Normal daha sonradan gelen müçtehitler için de söyleriz. İmam-ı Azam gibi, İmam Şafii gibi, Ahmet bin Hanbel gibi, İmam Malik gibi. Ne deriz? Felil muhti'i minhum derecetun vahide indallahi. İçtihadında hata eden bir müçtehidin Allah katında bir derece menfaatı var, kârı vardır. Velil musibi aşru derecatin, isabet edenin de on derecesi vardır. Ve enbagî izen, bu durumda şu gerekir. Hıfzul lisan, bu dili koru be kardeşim, koru, muhafaza eyle. Min ezahum ve cefahum, ashaba ezadan, cefadan koru bu dilini. Eğer ahirette kazanmak istiyorsan tabii. Ve en yezkure kullen minhum bi hayır. Ashabtan her birini hayırla zikretmek, yad etmek gerekir. Kâlel İmam-ı Şafii rahimallahu teala. İmam Şafii rahimallahu teala diyor ki, tilke dimâun tahharallahu eydînâ anha. Bu kanlar Allah Teala bizim elimizi onlardan temizlemiştir. Ashab arasındaki mücadeleden bahsediyor. Fel nutahhir. Biz de temizleyelim yahu. Anha, bu kanlardan elsinetena, elsinetena, dillerimizi konuşmayalım bu konuda ya. Kapatalım bu konuyu ya. Ne faydası var bize? İslam aleminin bütünlüğüne bir faydası var mı? Hiçbir faydası yok. Öyleyse bir dilim, bu dilimizi muhafaza edelim bu konudan ya. Ve kâle eydan, yine İmam Şafii diyor ki, "Darran nâsu ba'de Resulillâhi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahirete irtihalinden sonra insanlar zorlandılar. Felem yecidû tahte edîmis semâ. Gökyüzünün altında, yeryüzünde bulamadılar. Hayran min Ebi Bekir'in. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'tan daha hayırlısını bulamadılar da fevelluhu rikâbehum. Onu başlarına lider yaptılar, reis yaptılar. otuz üç bin kişiden bahsediyoruz yahu. Vâzel kavlu, İmam Şafii'nin bu dediği tasrihun minhu. İmam Şafii'den açıkça beyandır. Neyi? Binefyi tukati. Eh, Hazreti Ali'nin takiye yapması şu bu. Bunu kesinlikle nefyediyor. Ve rıdâi Ali'in kerremallahu vecehe bi bey'ati Sıddık radıyallahu anhu. Hazreti Ali radıyallahu anhu'nun Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu'ya biatı rızasıyla yaptığını ifade etmektedir. Onun için çok da kendimizi yormayalım. Bu noktada yormayalım. Zaten inanın Birazcık başınızı kaldırıp hadiselere, şu anda dünyada olan hadiselere ciddi bir şekilde bakarsanız zaten bu İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu'nun anlattıklarını net bir şekilde görürsünüz. Hem de çok net, pürüzsüz bir şekilde görürsünüz. Onun için konuyu daha derinlemesine girmek istemiyorum. Yoksa anlatılacak inanın çok şeyler daha var. Ama anlatmaya gerek yok. Siz anlayın bazı şeyleri de. Zihninizi yorun bu konuda Allah aşkına. Bazı noktalara siz vakıf olun. Yaşadığımız dönem itibarıyla birçok şeyi anlama imkanımız var. Onun için araştırın, araştırın ve görün. Ehl-i sünnet alimlerin bu konularda neler söylediğini İmam Rabbani Kuddise Sirruhu kısaca bizlere ifade etmiş oldu. İnşallah üzerimize düşen payı almışızdır. Öyle de inanıyorum. Allah Teala hepimize, hepimizi Ehl-i sünnet vel cemaat mezhebinin görüşleri doğrultusunda inanan kişilerden eylesin. Ve ahirete de o inanç sistemiyle varmayı hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.